Bayağı bir sosyal ve içerikli çalışmalar yapıyoruz. Çok geç kaldım herhalde. İnşallah çok geç kaldım.
Modern toplumda ikili ilişkilerde.
Ailenin hem bir yönüyle D N A, bir yönüyle R N A. Yani D N A ki çünkü geçmişle beraber insanın kadim geleneğini en iyi şekilde ortaya koyan ve bütün yapılarıyla, aktarımlarla beraber, birikimlerle beraber yaşayan, eden, güvenli, birbiriyle en güvenli şekilde oluşan ve bir taraftan da R N A'dır, köprüdür. Aile içerisinde ve toplum ve yalnızlık işi bakımında aslında Ee, hani doyma, sığma, paylaşma alternatifleri buldukça da bunun ailenin yerine ikame etmek gibi bir duruma düşüyor kendilerini. Ama ailede aslında bulduklarını ve geçmişten gelene köprü kurduklarının dışında sanal bir ihtiyaç karşılamaya gitmeye çalışıyor. Yalnızlık ölçülerine bakıldığımızda bazı fikri e, ayrılıklar var ama ben şu noktaya gelmek istiyorum. Yalnızlık teknolojiye sığınma mı yoksa aslında teknolojiye bağımlılık bir yalnızlık mı doğuruyor? Ee, bunu psikolog ve psikiyatristlerin çok tartıştığı bir konu olduğunu düşünüyorum. Ee, çok yalnızlıktan muzdarip insanlar teknolojiyle yöneliyor da aile içerisindeki şiddetten, yalnızlıktan, anne baba ebeveyn kavgalarından teknolojiye sığınan bir çocuk mu veya aile veya büyük bir yetişkin mi? Yoksa teknolojiye bağımlılığıyla beraber yalnız kalan bir insan mı? Bence ikisi de sanki bir paradoks gibi de ikisi de olabilecek bir durumda. Ama teknolojik yalnızlığa baktığımızda kontrol edildiğinde teknolojinin aslında düşündüğümüz gibi bir şey olmadığını da ben düşünüyorum. Daha bence önerilerde bilinçli kullanım, kısıtlı internet, ebeveyn kontrolü internet kullanımı, bilgisayar okuryazarlığı, dijital okuryazarlık, bilinçli evlat, bilinçli birey. Bence her teknolojiyi iyi şekilde bıçak katilin elinde adam öldürür, doktorun elinde hayat kurtarır diye sözü gibi teknolojiyi iyi kullandığımız zaman, kullanabildiğimiz zaman bilinçli birey ve iyi bir şekilde bunu ortaya koyduğumuzda ki e, daha da etkin olacağını düşünüyorum. E, Z kuşağı, e, ben bu kuşak çatışmalarından da şey, sınıflandırmalarından hiç rahatsız olmuyorum. İnternetin, bilginin içerisinde doğmuş bütün çocuklar, evet Z kuşağı diyor tanımlanıyor. Buna I Generation deniyor. E, bir, hatta bundan sonra e, nereye gidecekler? iki bin yirmiden sonra alfa kuşağından bahsediliyor. Yalnızlığa iten komplikasyonlar olabilir ama bu kadar iyi interneti ve bilgiyi ve YouTube'dan bilgi edinmeyi ki ben bir yürüyüş anında bile dört beş tane dünyanın en iyi konularında bilgi sahibi insandan video izleyebiliyorum hocam. Böylesine bir kuşakla mücadele de zordur, onun geleceği de zordur. Ama bununla ilgili biz tedbirler alıp gelecekte çok daha donanımlı bireylerin ve çok daha iyi bir noktada olmasını arzu ediyoruz. Yani e, genç ve Z kuşağının şu noktalara geldiğimizde ben e, son olarak da şunu söyleyeceğim. E, dünya daha da güzelleşeceğine inanıyorum. Z kuşağının Yani internetin ve bilginin içerisinde doğmuş olan gençlerin bizim için gelecekte çok daha önem arz ettiğini, önemli olduğunu, çok daha iyi noktada olduklarını, daha global düşündüklerini, yerel uyguladıklarını, daha insani ve evrensel değerlerle uğraştıklarını, biraz sonra araştırma sonuçlarını belki göreceğiz ama benim yapmış olduğum bazı çalışmalarda olduğunu, ailede bir teknolojinin yalnızlığa giden bir komplikasyon olabileceğini düşünüyoruz ama birey ve toplum üzerindeki etkileri çok daha fazlaca geliştiğini düşünüyoruz. Yalnızlığın siz olumlu etkisi gibi hocam biraz önce söylemiştiniz. Teknolojinin olumsuzlukları giderdiğimiz takdirde e, insanlık için çok önemli bir kanatlanacak bir e, teknoloji olduğuna inanıyorum. Bilimin önemli bir ürünü teknolojinin. Alfa kuşağı ise iki bin yirmiden sonra doğan kuşak bambaşka bir şey. İşte beş G jenerasyondan yeni kuşakta V R artırmış gerçeklikte nereye gidecek onu da merakla bekliyoruz.
Bir değişim yok. Hani genelde algılar aynı. Peki kim bunlar diye baktım.
Evet, güzel bir aile fotoğrafı. Şimdi daha geniş bir aile fotoğrafı. Bu sempozyumumuz da aynı şekilde kitaplaştırılacak. Bunu da belirtmek isteriz. Herkesi davet ediyoruz efendim.